Toprağımızı çoraklaştırmadan topraklarımızdaki mevcut çoraklaştırmayı almak. Tamamen burada bağ...
Karışmış, ıslanmış bir şekilde sonradan ısıya tabi tutulmuş şekilde fırına giriyor.
Evet, evet.
Tamam.
İster 3 milim o çiftçinin
İstediğiniz çapta çiftçinin rahat kullanacağı şekilde getiriyorsunuz.
tabii.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi aynı çapta. Granül, çok güzel gübre. Topraklarımıza bereket verecek gübre. Evet, biz Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak özellikle son yıllarda girdi masraflarının artması, çiftçilerimizin üretirken zorlanması ve ürettiği malı satarken de problem yaşaması ve girdi masraflarını çıkartamaması nedeniyle çiftçimize destek vermek adına bir hazırlık yaptık. Bu hazırlık 4 yıl önce başladı ve yaklaşık 6 aydır da hazırlığı, her şeyi bitirdik ve fiiliyata başladık. Şu anda çiftçilerimizle sözleşmeli tarım yapıyoruz ve 10.000 aileyi de geçtik. Hedefimiz şu anda 10.000 aileyi geçtik ama önümüzdeki yıl sonuna kadar 20.000 aile. Gübre konusunda bila bedel yapmıyoruz. Ürettiğimiz neyse ürettiğimiz fiyattan çiftçilerimize bunu peşin fiyatına satmak zorundayız. Çünkü Hatay'da mağdur olan ve bizden destek bekleyen çiftçi sayısı çok. Bütün çiftçilerimize destek olmamız lazım. Bu işin en önemli konulardan bir tanesi gübre. İmkanlarımızı da zorlayacağız. Ürettiğimiz maliyette çiftçimize bunu satacağız.
İnşallah.
Yalnız dediğim gibi biz bunu peşin satmak zorundayız. Çünkü elimizdeki kısıtlı imkanlarla bütün çiftçilerimize destek vermek için peşin satacağız. DAP ve üreyi gittikçe azaltacağız ve toprağın bu bağımlı halini bitireceğiz.
Evet. Evet.
Bunu yıllara sari yapacağız.
Evet.
Bu nedenle şu anda koyuş sebebimiz, biraz biraz koyma sebebimiz gübrenin içine DAP ve üreyi. Bunun için ümik asit ve leonarditi biz doğal olarak doğal ortamdan alıp gübrenin içine koyacağız ve bundan sonraki süreç içerisinde hem bu demin saydığımız iki tane maddenin etkisini azaltacağız. Toprağın çoraklaşmasını azaltacağız, sertleşmesini azaltacağız. Aynı zamanda organik olan, ihtiyacı olan maddeleri de bu iki ümik asit ve leonardit sayesinde toprakla buluşturmamış olacağız. Ve gittikçe şu anda sertleşen, çoraklaşan topraklarımız eskisi gibi hamur gibi olacak ve doğal bir ortamda doğal ürünleri üretmeye devam edecek.
Bu nedenle Türkiye artık karış toprağını bile boş bırakmayacak bir pozisyonda olması lazım. Çünkü kendi kendimize yetmemiz lazım. Yeterken de gelecek nesillere daha refah seviyesi yüksek bir ülke bırakmamız lazım. Bu nedenle ben eminim ki Türkiye dünyada 10 yıl içerisinde tarımı çok iyi değerlendirir, plan programını çok iyi yapar, köylüsüne eğitim ve destek verirse dünyada 10 tane gelişmiş ülke sıralamasında ilk ona gireriz. Gelecek adına iki önemli sektör, biri tarım, biri teknoloji. Teknolojiye çok zor ulaşırız Endüstri 5.0'a ama tarımda piki en iyi şekilde rahat rahat hızlı bir şekilde yakalarız.
Siz bizi destek ederseniz başkanım biz devam ederiz. Üretmeyeceğimiz bir şey yok.
Üreteceğiz beraber.
He, şu an için yıllardan beri ismini vermeyeceğim. Kullandığımız gübrelerin bizim topraklarda kireçleme ve tuz oranı çok yüksek çıkıyor. Bunun için bu gübreyi ben götürdüm, analiz yaptım. Bizim toprağı iyileştirecek ve en iyi gübre bu olduğunu kesin karar verdik ve buradan alışımızı dün başladık Allah izin verirse.
Toprağı yumuşatması için bizim kattığımız ham maddeler, özellikle leonardit, ilk üretildiğinden bir süre sonraya kadar şişiyor.
Evet. Çiftçimiz gerçekten çok şanslı bundan sonraki süreç içerisinde. Birlik, beraberlik ruhunu hep birlikte canlandıracağız. Evet. KÜLLERİMİZDEN tekrar doğacağız. Bunun için birbirimize sarılacağız, çiftçimizi kalkındıracağız. Başka bir şey yok. Biraz bürokratik gecikmeler de olsa sonuç itibariyle hedefimize ulaştık. Artık bundan sonra daha ucuz gübre ve daha kaliteli gübreyle çiftçilerimiz baş başa olacak. Ekonomik değeri daha düşük, kalitesi çok daha büyük olan bu hediyeleri onlara göndermeye başlıyoruz. Ben Cevri Bey'e ve bütün çalışan arkadaşlarımıza emeklerine sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum. Çiftçimize büyük katkınız oluyor. Allah sizden razı olsun diyorum. İnanıyoruz ki bu ürünlerimiz çiftçiye destek, toprağa nefes aldıracak ve ürünlerimize de bereket kazandıracaklar. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ve başkanımızın bu göstermiş olduğu çabalara, gayrete destek vermek için elimizi taşın altına koyduk. Toprağımızın hangi minerallere ihtiyacı var? Onları tespit ettik. Ürettiğimiz bu gübre topraklarına gübre atmakta zorlanan çiftçilerimizin derdine derman olacak inşallah. Başkanımızın bu gayreti sade Hatay'ın değil bütün Çukurova çiftçimizin yüzünü güldürecek. Başkanımızın bu gayreti neticesinde çiftçilerimiz bu gübreye daha uygun fiyata ulaşmış olacak. Çiftçi gülerse biz güleriz.
Abi şöyle alabilirim.